Herkese ve hiç kimseye merhaba. Temmuz ayı içindeyiz ve yakınlarda bir bayram olacak, Kurban Bayramı. İnanan herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ama hayvanlara lütfen iyi davranın, hayvanlara iyi bakın. E, hatta mümkünse hayvanları bu işlerden uzak tutun diyeceğim ama sanırım Kurban Bayramı'nın mantığına pek uygun bir ifade olmayacak. Evet, yeni müracaatlar var elimizde. Her şeye rağmen, e, elimde birçok kitap olmasına rağmen yeni müracaatlar oldu. Yine kitapla katılmak isteyen bir grup kitap topluca müracaat etti ve ben de bu topluca müracaatları kabul ettim. Şimdi sizlerle kimlerin müracaatını nasıl kabul ettim, nasıl, neler, neleri kabul ettim onu anlatacağım. Ee, aslında biraz daha yazar yazar bir kabul ediş oldu ve en ünlü olanından başlayayım. Sonrakileri ünlüsüz diye saymadım ama en ünlüsünü söyleyeceğim. Birinci kitabımız minik bir kitap. Can Yayınları'nın bastığı, biraz daha ticari kaygılarla bastığını düşündüğüm, ancak içinde çok da güzel e, cici metinlerin olduğu Kısa Klasikler serisinde e, Lapa Lapa Kelebek Yağıyordu adlı bir kitap. Charles Darwin'in kitabı. Charles Darwin'in yirmi iki yaşından yirmi yedi yaşına kadar yaptığı e, dünya seyahatini, gemiyle yaptığı seyahati e, ve insanlık tarihini değiştiren o seyahatin içinden bir seçki bu kitap. Lapa Lapa Kelebek Yağıyordu. En yakın zamanda bu kitabı okuyacağım. Bakalım içinden neler çıkacak, onu da göreceğiz. Ee, ve Charles Darwin'in uzun zamandır alayım, okuyayım dediğim ama Türkçesi yok, nereden bulayım dediğim, benim cehaletimmiş. Pinhan Yayınları basmış. O Darwin'in bin sekiz yüz otuzlarda yaptığı e, ünlü gemi seyahatini, işte e, evrim düşüncesini ortaya attığı, e, ortaya çıktığı, zihninin olgunlaştığı o e, müthiş e, gemi macerasını, Beagle geminin adı, e, toplayan kitap bu. Pinhan Yayınları basmış, ben yeni haberdar oldum birkaç yıl önce. E, isminden dolayı sanırım yanılmışım. Tazı Yolculuğu, Charles Darwin. Evet, e, gemideki tüm tuttuğu notlar bu kitabın içinde. E, biraz günlük anlamında, biraz hatırat olarak düşünebileceğiniz bir kitap. Çok özel bir kitap. Baktım bir de Pinhan Yayınları'nın en az satan kitaplar e, şeyindeydi, içinde bulunuyordu. Belki şeyin, yayın evinin Tazı Yolculuğu'nun altında bir yerlere bir ifade olarak Charles Darwin'in yaptığı beş yıllık e, gemi seyahati gibi bir ifade kullansa belki biraz daha çok satabilir. Bence birçok insan bu kitaptan haberdar olmayabilir. E, dünya bilim tarihini değiştiren en ünlü seyahatlerden birinin e, şeydir, anıt kitabı diyebileceğimiz bir kitap. Ve bir edebiyat kitabı aldım. E, aldığım kitap Ben Hüzünlü Haz.
E, Hasan Ali Toptaş'ın kitabı. Ben Hüzünlü Haz. Önceden okuduğum bir kitaptı ama elimde yoktu. O yüzden aldım. Bir diğeri Harfler Notalar. Yine Hasan Ali Toptaş'ın yazdığı. Ama bu sefer hatıralarını, daha doğrusu yazılarını vesaire, anlatılarını, düz yazılarını topladığı kitap. Harfler ve Notalar. Bu kitabı da önceden okumuşluğum var aslında. Çok güzel bir dili var. Hep söylüyorum, Hasan Toptaş'ın dili gerçekten çok özel bir dil. Ve öneririm. Ne etse okunurum. Ne etse okurum Hasan Toptaş'ın. Bence siz de okuyabilirsiniz. Ee, Bir de Japon bir yazardan, çok ünlü bir Japon yazardan, işte Nobel ödüllü diyelim de hani yeri gelsin, Nobel ödüllü bir yazardan Kawabata'dan Kiraz Çiçekleri. Bu kitabın bir diğeri de Kyoto. Ee, ama Can Yayınları Kiraz Çiçekleri adıyla yayınlamış gördüğünüz gibi kitabı. Ve yine Kawabata'nın yazdığı Karlar Ülkesi. Ee, Japon yazarların yazdığı, yani Japon edebiyatının çok gelişkin bir edebiyat olduğu kanaatinde olmamakla birlikte Japon yazarların duyarlılığı hep dikkat çekici bir duyarlılık, hep özel bir duyarlılık. O yüzden bakmaya, görmeye değer. Ve bir de elimizde Fransız sosyolog, filozof, düşünür Jean Baudrillard'ın Simülaklar ve Simülasyon kitabı. Bu özel kitap, toplumun simüle edilişi, televizyon ve medya üzerinden gerçekliğin yerine yeni bir gerçekliğin inşa edilişini anlatan metinlerden biri. Çok özel bir kitap. Kötülüğün Şeffaflığı, yine bir toplum, medya e, vesaire. E, özür dilerim, Kötülüğün Şeffaflığı dedim. E, şey kitabı, e, Sessiz Yığınların Gölgesinde kitabı. Sessiz Yığınların Gölgesinde. Ben bu kitabı daha kalın bir şey zannetmiştim ama minik bir kitap çıktı. Sessiz Yığınların Gölgesinde ve işte Kötülüğün Şeffaflığı da burada. Yine bir medya ve toplum eleştirisi. Ee, sadece sosyolog olsaydı e, Jean Baudrillard, sadece sosyolog kimliğiyle ortaya çıkmış olsaydı ben şahsen kitaplarını çok da ilgilenmeyecektim. E, ama hem sosyolog hem de bir düşünür, filozof olması, bir filozof olması, bir felsefeci olması, hatta işte bildiğimiz kadarıyla, bildiğim kadarıyla e, Karl Marx'ın kitaplarını e, Fransızca çeviren kişi olarak tanınıyor. Orijinal metinlerinden, Almanca metinlerinden çeviren kişi e, olarak biliniyor Jean Baudrillard. E, bu kadar dikkatimi çekmezdi ama e, özel bir zeka, çok özel bir zeka. Tartışmalı birçok iddiası var, birçok düşüncesi var. Bunu da elimizde bulunduralım dedik. Ufak bir kitap alışveriş e, videosu bu da. E, Temmuz ayının ilk haftasına e, denk geldi.
E, başka kitaplar da almıştım ama kitaplar şu an elimde yok. Şu an bulunduğum yerde o kitaplara erişemiyorum. O yüzden bugünlük kitap alışveriş videomuz e, bu kadar. Ama aklıma geldi. Ben bazen böyle şiir okuyorum. Bir şiirden tek bir mısra okuyayım. E, Muhammed İkbal'in yazdığı bir e, metinden. E, yanlış hatırlamıyorsam Esrar ve Rumuz kitabında görmüştüm. E, Muhammed İkbal'in. Bir gün olmasa Muhammed İkbal'i de konuşalım. Muhammed İkbal'in kitabında diyor ki e, deniz kendi dalgasından daha eski değil. Çok özel bir söz. Belki bir gün sadece bunun üzerine konuşalım. Deniz kendi dalgasından daha eski değil. Evet, teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. Uzun bir video olsun istemedim. Kısa olsun, öz olsun e, istedim. Umarım işinize yarar. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle selamlar, saygılar. E, bizimkisi Kurban Bayramı değil ama bizimkisi de bir kitap bayramı olsun. Teşekkürler.